Bu devasa kayayı rastgele birine zincirledim.
Merhaba.
Ve bu zincir bittiğinde taşın ağırlığı onu okyanusun dibine çekecek. Ve bu ona hazırladığımız yedi ölümcül tuzaktan sadece ilki. Mesela yüzlerce metre yükseklikte dengede durmak, yüzlerce kiloluk bir boz ayıdan para aşırmak, gerçek bir mayın tarlasında sürüş yapmak ve çok daha fazlası.
Oo!
Ve eğer bunların hepsinden sağ çıkabilirse ona yarım milyon dolar vereceğim.
Evet, hadi bakalım.
Ama her şeyin bir sırası var. Buradan kurtulması gerekiyor. Bu o kadar tehlikeli ki sette eğitimli güvenlik yetkilileri bulundurmak zorunda kaldık. Ve zincirini çözmesi için geçen her saniye Byron'ı okyanusun dibine daha da yakınlaştırıyordu. Aa, çıktı ve başardı. Evet. Tebrik ederim. Huu! Artık yarım milyon dolara bir adım daha yakınsın.
Evet.
Ama bu sonraki tuzaktan kurtulmak o kadar kolay değil. İkinci ölüm tuzağına hoş geldiniz. Kafesi açın.
Ne?
Göz bandını çıkar ve arkanı dön.
Yok artık be.
Şu anda paranın tamamını beş yüz kilo ağırlığındaki bu gerçek boz ayı koruyor.
Sanırım o elli bin dolar artık onun.
Ve bu videodaki her tuzak gibi paran bölünmüş durumda. Çıkışa ne kadar çok elli bin dolarlık çanta taşıyabilirsen bir sonraki tuzakta o kadar çok paran olur. Etabımız başlıyor. Bol şans.
Tamamdır, kurbağa gibi hareket edeceğim.
Aa, ayı çok yaklaştı.
Aralarından onu mu seçtin?
Nasıl bu kadar sakinsin?
Sakin değilim. Öyle görünüyordur ama işin aslı sakin falan değilim.
Ayı yanında yürüdüğünü gördü.
Evet, dikkat et kanka.
Byron ayı tarafından paramparça edilme ihtimalinden korkmuş olsa bile ayı o çantalardan birinin üstünde duruyor.
Kanka.
Çantayı parçalayacak şimdi.
Ayı tek bir çantaya odaklanmıştı.
Şu anda meşgul.
Byron alanı sessizce dolaşıp geri kalan çantaları topladı. Ta ki en sona ayının yemeye çalıştığı çanta kalana kadar. Son elli bin dolar şu anda ayı tarafından yeniyor. Byron, bunu yapmak zorunda değilsin, pes edebilirsin. Byron, o son çantayı ayıdan aşırmaktan korkuyorsan şu an pes edebilirsin, bırakabilirsin ve topladığın parayla bir sonraki tuzağa geçersin.
Hayır, vazgeçmeyeceğim.
E, tamam, dikkat et. E, henüz alma ama bence ayı sıkılana kadar bekle.
Merhaba.
Şu an ayıyı paradan uzaklaştırmaya çalışıyor.
Hey, hey.
Ya belki de işe yarıyor gibi.
Ölüm makinesini yanına çekiyor.
Hey.
beş yüz kiloluk bir ayının kendisine yaklaşmasını isteyen ilk insan olabilir.
Merhaba dostum.
İnanmıyorum. Son çantaya gidiyor.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Oo, başardı.
<laughs> Vay canına.
Tebrik ederim.
Evet, evet.
Vay canına. Ve yedi ölüm tuzağının üçüncüsündeki etabımız size tanıdık geliyor olabilir ama Byron için son bir dokunuş ekledik. Göz bandını çıkar hadi. Sıradaki ölüm tuzağına hoş geldin.
Ah, olamaz Jimmy.
Henüz otuz metre bile çıkmadık.
İnanmıyorum ya.
Bizi kaldır.
Ölüm denge tahtasına hoş geldin.
Şaka gibi be.
Aslında buna yarım milyon dolarlık denge tahtası diyelim. Yarım milyon doların otuz metre yükseklikte sallanıyor. Bu dar denge tahtası üzerinde dengede durmalı ve elli bin dolarlık torbaları açarak aşağıdaki hedefe atmalısın. Hedefe düşen bütün paralar senin olacak. Ama suya düşen paraysa sonsuza kadar kaybolacak.
Ah, inanmıyorum.
Korkak tavuk seni. Yürüyebilecek misin?
Bu platformda tavuğa benzeyen tek şey bacakların. Bu sizin için çocuklar.
Ya başladı bile.
İlk adım şaka gibi başladı. Gerçekten de yürüyor.
Aa, inanmıyorum, ayaklarına baksanıza. Bu deli bir şey. Şimdi de parayı almak zorunda.
Ah.
Oo, oo parayı aldı bile.
Çok korkutucu çünkü bakın kendini arkaya veriyor. Moruk, aklından neler geçiyor? Korkuluk gibi kaldın.
Jimmy, şu anda fazla konuşuyorsun.
Sen çok az konuşuyorsun.
Ah tanrım.
Tamam, buradan mı atacaksın? Aa, aa, aa! Birini isabet ettirdi.
Oh.
Hemen kutlama yapma derim Byron. Hala dokuz çanta daha var ve atışını ayarlıyor.
Bacaklardan bahsetmişken şu anda bacağıma kramp girdi. Gelip şuna bir masaj yap hemen.
Aa, attı. İkide iki yaptı. Peki serisini sürdürebilir mi? Üçüncü çanta gitti. Tam isabet.
Evet.
Hedefin üstünde iki yüz bin dolar var. Ve Byron henüz yolu yarılamadı bile. Rüzgarı hissediyor musun Byron?
Aa, evet.
Rüzgar gerçekten hızlanıyor.
Hayır, yo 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 yo. Fazla dengesiz.
Gerçekten de deli gibi sarsılıyor.
O, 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 o.
Aa.
Aa, aa, neredeyse düşüyordu.
Of ya.
Sakın bayılayım deme ha.
Of.
Aa, öylece atıverdi, öylece atıverdi. Oo, hayır, sıçradı.
Aa hayır. elli bin kaybetti.
Hadi be yavrum.
Ve eğer bu deli kim diye merak ediyorsanız adı Byron. Dünyanın en tehlikeli savaş alanlarında görev yapmış bir askeri komando. Ve her şeyden önemlisi bu parayı evine, çocuklarına götürmek istiyor.
Hadi bakalım.
Hadi be yavrum.
İşte bu, işte bu.
Oh! Şu anda suda tam yüz bin dolar var. Ve eğer şimdi düşerse bir yüz bin daha kaybedecek. İkisini de sağlam indirmelisin.
Tam paranın üstüne.
Evet.
Tamamdır. Son çanta.
Şu anda ben, ben değilim.
Byron, bunu çocukların için yap.
Byron, bu etapta çok fazla para kaybettin. Şu ana kadar yüz elli bin dolar kaybettin ve daha üçüncü tuzaktasın.
Jimmy!
Evet.
Sana bir teklifim var. yüz bin dolar geri verirsen buradan atlarım.
elli bin kabulse tamamdır.
yetmiş beş!
Tamam, sırf görmek için.
otuz metre yüksekliktesin. Ne saçmalıyorsun?
Aaaa!
Byron, delisin sen.
Bunu daha önce de duymuşluğum var.
Byron, kazandığın dört yüz yirmi beş bin doları da alarak yedi tuzağın dördüncüsüne geçiyorsun. Göz bandını çıkart hadi. Ölüm mayın tarlasına hoş geldin.
Ah, sana inanmıyorum Jimmy.
Bu mayın tarlasının altında yirmi tane devasa bomba var. Ve hiçbiri bakınca görünmüyor.
Saçmalama Jimmy.
Görevin paralarını mayın tarlasından geçirebilmek. Ama hangi yolu seçeceğine dikkat etmelisin. Çünkü yanlışlıkla bir mayını tetiklersen o an arabanın içindeki bütün paran kül olur.
Anlaşıldı.
Ama şanslısın ki paranı kurtarmak için beş şansın var. İster hepsini tek bir arabaya koyar, ister beş arabaya dağıtırsın. Hepsi sana kalmış. Evet, bir numaralı araba burada. Ne kadar para koyacaksın?
Hiç.
Tahmin etmiştim. Peki ya ikinci araba?
yirmi beş bin dolar.
yirmi beş mi?
yirmi beş bin mi koyuyorsun?
Hayır, yo yo yo.
Hepsini son arabaya koyup mayına denk gelmeyeyim diye dua et.
yirmi beş bin bu arabada olsun. Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım.
Ve geri kalan bütün parayı son arabaya koyalım.
Bu arabaya dört yüz mü? Her aklı başında insan parasının tamamını son arabaya koymayı seçer elbette. Ama tahmin edeceğiniz üzere Byron tam da normal bir insan sayılmaz.
Bu etabın en güzel taraflarından biri de yollardaki mayınlar konusunda oldukça tecrübeli olmam. Bu sefer araçtaki ben olmayacağım.
Yani gerçek bir mayının üstünden geçen bir arabada mıydı?
Evet, teröristler yola yerleştirdikleri bombayı fazla derine gömmüştü ve mayın patladığında yolda kocaman bir çukur oluşmuştu.
Bunu bilmiyordum. Bu yüzden stres sonrası travman tetiklenmesin.
Hayır, yani pek sayılmaz.
Ha, ne güzel.
<laughs>
<laughs> Neyse, sığınağa geçelim o halde.
Ah be kanka.
Ve şimdi uzaktan kumandan.
Ölümün mü?
Bu kumanda bir numaralı arabaya bağlı. Tabii ki mayına denk gelirse araba patlayacak.
Pekala baylar, hadi bakalım.
Hareket ediyor. Bu ilk arabanın içinde para yok. Teknik olarak risksiz. Ama bu arabayla rotasını ne kadar iyi çizerse bir sonraki arabada parasını kurtarma şansı o kadar artar. Sağdan da gidebilirsin, soldan da.
Sola gideceğim.
Çok korkuyorum, her an patlama olabilir. Aa, hayır.
Oh! Aa, tamam.
Soldan değilmiş.
Bir araba gitti, dört araba daha var. Ama bu sefer işin ucunda yirmi beş bin dolar var.
Evet, hadi bakalım.
Vay canına.
Otostopçum geldi.
Carl.
Ne yapıyor bu ya?
Carl bu sefer arabasının iyice yanmasını istiyor da mayına denk gelme sakın.
Sağ ol Carl.
İlk yolda yanlışlıkla mayının olduğu tarafı seçti. Yani şu anda sağ taraf temiz.
yirmi beş bin koyduğuna pişman mısın?
Evet, kesinlikle yüzde yüz pişmanım.
Ve yeni bir yol ayrımına daha geldi. Soldan mı yoksa sağdan mı?
Ben sağa devam edeceğim.
Şimdilik iyi gidiyor.
Arabada otursaymışım.
Oo! İki araba gitti ve böylece yirmi beş bin doları da yanıp kül oldu.
Bunu konuşmak zorunda mıyız?
O kadar parayla patlamayan bir araba alabilirdin.
Carl seni öldürebilir, haberin olsun.
Hayır, çok iyi biliyorum, çok iyi biliyorum.
Evet.
Pekala Byron, daha yolun yarısına bile gelmedin. İki başarısızlık daha yaşarsan kalan dört yüz bin dolarını bu patlayıcılarla dolu yoldan götürmen gerekecek. Ve bu hızla gidersen bütün parayı kaybedeceksin.
Eyvahlar olsun.
Üçüncü arabanı gönder.
Başlıyoruz.
Sen de bu iş. Bomba gibisin.
Ne oldu?
Ah!
Sadece geri kalanını dışarıdan izlersin.
<laughs> Şu anda aracımı hiçbir şekilde göremiyorum.
Şimdi odaklanabilirsin. Mayınların yerini bilmemek beni deli ediyor. Her an patlayabilir.
Tanrım, bakmak istemiyorum.
Bir sonraki yüzde elli elliye geliyorsun. Önemli bir karar.
Sağdan mı yani?
Evet.
Ah kalbim.
Oh, inanmıyorum ya.
Aşırı gerildim.
Ee,
Sakın unutma, boş arabalarla tetikleyeceğin her mayın son sürüşte arabanın içindeki dört yüz bini korumana yarayacak.
evet.
Şimdilik iyi gidiyor.
Ne taraftan?
Soldan gideceğim.
Neden solu seçtin?
Aa, bu daha zor bir yol. Zor olanı sevdiğim için.
Kız da öyle söylemişti.
Carl, bu ciddi bir an.
Affedersin, aşırı heyecanlı.
Evet, yarısını geçtik.
Henüz mayın yok ama bu arabayla bitiş çizgisi arasında olabilir.
Aynı şekilde devam.
Oo, umurumda değil.
Ya umursamıyor. Hiç umurunda değil.
Oo!
Evet, hangi yoldan gitmen gerektiği açık ama asıl mesele şu, hatırlayabilecek misin?
Hayır ama yine de gideceğiz.
Byron son boş arabasını kullanarak yolu ezberlediğinden emin olmak istiyor. İyi gidiyorsun.
Emin olmam gerek.
Çünkü son araba harekete geçtiği anda işin ucunda parasından kalan dört yüz bin dolar olacak. Artık yolu bildiğine göre son arabada özel bir şey yapalım diyorum.
Artık sana güvenmiyorum.
Bu sefer arabayı takip edeceğiz. Hadi bakalım.
Hadi.
Evet, yanlışlıkla bir mayını tetiklersen paranın havaya uçuşunu yakından göreceğiz. Doğru yol mu bu, emin misin?
Evet.
Şu an tam olarak iki mayının arasındayız.
Şu adam güvenlik uzmanımız ve sürekli geri gitmemizi söylüyor. Byron, geri gidelim mi moruk? <laughs> Madem güvenlik uzmanımız var. Carl, kenarda dursana.
Jimmy.
Ne yapıyorsun öyle?
Mayın tarlasından geçiyoruz. Tek lafınız bana mı?
Sürmeye devam et.
Dur, yolu hatırladığımdan emin değilim.
Doğru olup olmadığını hatırlayamadım.
Sağ mı sol mu?
Dur dur bekle. Çok hızlı gidiyorsun.
Aa,
Bir mayın daha patlarsa videonun da sonu gelir.
aa, hop ya.
Aa dur dur.
Tebrik ederim, paran sağ salim sende.
Woo!
Aferin.
<laughs> Boynuma geldi.
<laughs> Tamam geldim işte.
Aa!
Tamam, ölme sakın, ölme.
Bekle bekle, araba araba gidiyor.
Aa, araba.
Oh!
Hey durdursana. Mayını tetikleyip patlasa ne biçim olurdu ama.
Aa, geri geliyor.
Ha dur, freni yok ki.
Jimmy freni yok dedi ve arkasına geçti.
Ha, evet, durdurmak için tabii.
<laughs>
Tamam her neyse. Arabanın arkasına arkasına eğilin.
Neden eğiliyoruz ki?
Patlatmadığım bütün mayınları şimdi patlatacağız.
Aa, olamaz.
Vay be!
Oo! Hadi sırada ölüm tuzağı var, ona gidelim.
Dostum az önce orada yürümüştük.
Byron'ı öldürmek sandığımdan biraz daha zor olacak gibi ama çok ciddiyim. Sıradaki tuzağı görünce gerçekten korkacak. Byron, göz bandını çıkar hadi. Sıradaki tuzak için seni diri diri gömeceğim.
Ha, İnanmıyorum.
Tabutun içine uzanacaksın. Ben de kapağını kapatıp üstünü toprakla örteceğim ve etabı açıklayacağım. Bana güveniyor musun?
Hayır.
Hazır olunca tabuta girebilirsin. İçeride balta var ki kullanman gerekecek. Artık bu merdivene ihtiyaç yok. Dikkat et Carl. Tabutu kapatın.
Üzgünüm Byron.
Bunu yaptığıma inanamıyorum ama gerçekten beni gömmene yardım ediyorum.
Seni diri diri gömmek için izni istiyorum.
Tamam, beni diri diri gömmen için izin veriyorum.
Toprak atmaya başlayalım.
Aa, buna inanamıyorum.
Aa Byron, çok üzgünüm.
Hayır değilsin.
Seni gömerken yastığının altına bak hadi. Orada dünyanın en güzel çikolatası Feastables'ı bulacaksın. Ve gezegenin en güzel etli çerezi Jack Link's de var.
Evet, evet, ikisi de burada.
Çok kaslısın değil mi?
Öyle denebilir.
Ve büyük kaslar için protein gerekir, öyle değil mi?
Evet.
Bu yüzden iyi ki sana Duos'u, yani bu ikiliyi vermişiz çünkü hem protein dolu hem de yüzde yüz gerçek dana etiyle yapılmış.
Açıkçası hayatımda hiç şu anki kadar rahatsız edici bir durumda olmamıştım. Ama en azından duo sayesinde güçlü kaslarım olacak. Aa, inanamıyorum.
Tamam bitti.
Resmen diri diri gömüldün. Nasıl hissediyorsun?
Yani işte.
Gördüğünüz gibi dev bir ateşli fırınımız var ve bu fırına doğru uzanan bir konveyör bandı. Kolu çekelim.
O işte gidiyor.
Bu senin paran değil, bu test parası. Bir dakika sonra bu konveyör bandı yavaş yavaş senin paranı bu ateşli fırına götürecek. Dizinin arkasında bir balta göreceksin. O baltayı kullanarak tabutu kırman, bunca toprağın arasından sıyrılman ve o kolu kapatman gerekecek. Bu sayede hem konveyör bandı duracak hem de paranı yanmaktan kurtaracaksın. Şimdi Carl, kapat bakalım.
Tamam.
Parasını konveyör bandına yerleştir.
Ölürüm de asla vazgeçmem.
Karar senin. Geri sayma başla hadi.
Üç, iki, bir.
Kolu çek. Vakit daralıyor. Evet, paran resmen fırına düşmeye başladı. Bol şans.
Parasını yakmak seni üzmüyor mu?
Tabii ki üzülüyorum.
Eylemlerinle sözlerin çelişiyor gibi.
Byron tabutunun kapağını kırmak zorunda. Buradan çıkmam gerek, her tarafa dağılıyor. Ve Byron toprağı kazarken ben de sana Jack Link's'in yeni ürünü Duos'tan bahsedeceğim. Aslında aynı ambalajda iki ayrı lezzet var. Mesela bu ambalajda orijinal lezzetiyle teriyaki var. Bir denesenize.
Ben orijinal lezzet ve teriyakiyi çok sevdim. Farklı bir şey mi istedin? Mango ve jalapeno'yu bir dene.
Q R kodu tarat ya da açıklamalardaki bağlantıya tıklayarak hemen satın al. Parasının yukarı çıktığını görmek... Av, vay canına, bir dolar yakaladım. Çok acayipti. Bazıları buna da numara diyecek ama bunun numarası nasıl yapılır ki? Byron, paran yanıyor.
Bu para ateşini daha da körüklüyor.
Devam et Byron, oradan çık hemen. Yoksa on bin doların daha yanacak. Aa, inanmıyorum.
Hadi! Oo!
Aa, Byron çıkıyor.
Başardın!
Aa, inanmıyorum. Bir yerini kesme sakın.
Şuna bak. Zombi gibi çıktın.
Canavarsın sen. <laughs> Evet.
Evet. Evet dostum.
Oh, adam toprak yuttu.
Vay canına.
Oo, Byron evet.
<laughs> Vay canına,
Tamam Byron.
Ama sıradaki ölüm tuzağına geçmeden Jack Link's'in yeni ürünü Duos'u nasıl bulduğunu söylesene.
toprak yuttu.
Gerçekten şahaneymiş bu.
Byron, umarım o kuru etten bolca protein almışsındır. Çünkü altıncı tuzak için buna ihtiyacın olacak. Yeni tuzağımıza hoş geldin.
Galiba biraz tedirginim.
Arkanda tam üç yüz seksen dört bin doların var. Kımıldama. Hadi tuzağa.
Yok artık ya.
Byron, sence tuzak ne?
Galiba bir yerlere çıkacağım.
Bu tuzağa geçebilmek için yirmi metre yüksekliğindeki bu kuleye tırmanırken para da arkandan sarkacak ve bu tuzak bir öncekinden farklı. Bu etapta ya hep ya hiç diyoruz. Bir kere düşer ya da tek bir çantayı düşürürsen tıpkı diğer videoda olduğu gibi her şeyi kaybedersin ve video sona erer. Ama bir sürprizimiz var. Hepsini birden taşımana gerek yok. Yükünü azaltmak için paranın bir kısmını bırakabilirsin. Ve onca para tam doksan kilo ağırlığında. Yani zirveye ne kadar para taşımak istediğine sen karar vereceksin.
Evet, şu an düşündüğüm şeylerden biri de çantaları mümkün olduğunca yüksek bir yere bırakmak.
Ha, yani çantaları platforma koyarsa bu onca ağırlığı bir, bir buçuk metre daha az çekmek zorunda kalacak demek oluyor. Bu tuzaktaki açığı da kullanırsa bir daha asla ordu komandosu çağırmam.
Açık bulmuyorsan uğraşmıyorsun demektir.
Ha, orası kesin. İşin doğrusu en tepeye çıkabileceğini hiç sanmıyorum.
Bu vücudu zorlayıp neler yapabiliyor bir bakalım.
Sen çatlağın tekisin. Ben tepeye çıkıyorum. Kesinlikle başaramaz.
Hayatımdaki insanların çoğu başardığım şeyleri başaramayacağımı düşünmüştü. Bu yüzden buradaki amacım yapabileceğimi kanıtlamak.
Şimdi karar verme zamanı geldi. Ne kadar parayı en tepeye kadar taşımaya çalışacaksın?
Ya hep ya hiç be kanka.
Sen psikopatın tekisin. Bir çanta bile seni zorlayacak olursa elindeki her şeyi kaybetme riskin var. En azından elli bin bırakmayı düşünmez misin?
Hayır, gidiyorum ben.
Tamam, resmen başladı. Eğer Byron düşerse video biter. Hem tek kuruş ödül bile kazanmadan.
Ve bu çantaların hepsi havada asılı kaldığında bütün ağırlık sırtına binecek.
Sandığımdan çok daha ağırmış.
Arkasından sallanan çantalara bakın.
Yaklaşık doksan kilo ağırlığındaki parayla tam doksan derecelik bir açıyla tırmanıyor. Ne düşünüyorsun?
Aa, bu sefer beni iyi zorladın Jimmy.
Çok hızlı gidiyor. Aa, inanmıyorum, düşüyor.
Uf.
Dümdüz kas gücüne geçti.
Tanrım.
En zor kısım şimdi geliyor.
Hadi çok az kaldı. Hadi.
Ve sırtında doksan kilo var.
Şu an vazgeçemem.
Aa, olamaz. Hadi yolundan çekileyim. Ah, moruk inanılmaz derecede etkileyiciydi. Ne kadar ağır olduğunu tahmin edemezsiniz.
Ah!
Ha, başardın, başardın.
Evet.
İnsanlar paranın ne kadar ağır olduğunu bilmiyor ve para da üç yüz bin olunca iyice ağırlaşıyor. Sadece bir ölüm tuzağın kaldı ve hemen akabinde sana bu parayı göndereceğim.
Ha, var ya Jimmy. Hadi o zaman.
Tamamdır, hadi hurdalığa. Byron'ın parasına kavuşmak için aşması gereken son engel de burada. Hazır mısın?
Ne kadar olunursa artık. Hodri meydan.
Niye geriniyorsun?
Rahatsız olduğumda gerinmeye başlarım.
<laughs> Tamam, göz bandını çıkar ve son tuzağımıza hoş geldin Byron.
<laughs> Oo.
Burada duran paranı koruman gerekiyor.
Tamam.
Şuradaki bombadan.
Hayır, inanmıyorum. <laughs>
Sana üç inşaat işçisi veriyorum.
Yok artık be.
Ve bir sürü alet edevat.
Tamam.
Ve koruma amacıyla hurdalıkta ne varsa kullanabilirsin. sekiz saat içinde o bomba aşağı düşecek.
Kaçtım ben.
Bol şans. Geçmiş videolarda yirmi dört saat verilse bile yarışmacılar paralarını korumakta başarısız oldu. Byron bunu üçte biri sürede başarırsa bu biz tarihinde bir ilk olacak.
Şimdi neyin yanıcı neyin yanıcı olmadığını anlamamız gerekiyor. Bu çatı plastik, o yüzden yanar. Bununla işim olmaz.
Burada da bir sürü kaput var. Sence bunlar da yanar mı?
Hayır.
Bu üst kısımdaki patlama kalkanın olabilir ha?
Evet, tamam baylar. Buradaki kaputlardan olabildiğince çok alalım lütfen.
Tamam.
Yanarsa üzerinde keçe var ya, orası yanabilir.
Tamamdır.
Sökelim derim. Fiberglass da olmaz. Bizi ancak ve ancak metal kurtarır.
Bunlar işe yarar mı sence?
Hiç yaramaz.
Ama bidonları atıp metali kullanırsın.
Ya evet tamam. Şu anda ne yaptığımı anlatayım. Bu kafesleri alıyorum ve bunlar tampon görevi görecek.
Yanıcı plastikler gitti. Paranın etrafına yerleştirebileceği güzel bir metal çerçeve kaldı. Akıllıca bunlar işe yarar mı sence?
Hiç yaramaz. Bombanın neyle yapıldığını göz önünde bulundurursak ve içinde sıvı bir hızlandırıcı varsa çok hızlı bir şekilde yanacaktır. Ve bu zemindeki astroturf da yanıcı.
Ama kamerada güzel görünüyor. Tamam, bunu tahmin etmiştim zaten.
Umurumda bile değil.
<laughs>
Parçaları yanıcı maddelerden arındırmaları gerekiyor çünkü bomba içerinin sıcaklığını çok artıracağından yanma riski var.
Şimdi de bunu alacağız ve...
Aa, kaputlardan bir tür kalkan yapacaksınız.
Evet, şimdi konteynerleri de alalım ve sonra hepsini mümkün olduğunca yüksek şekilde istiflemeye başlayacağız.
Tamam.
Böylece metalden yapılmış çok katmanlı bir mezar elde edeceğiz. Ama daha yüksek olamaz dediler bana.
İstediğin kadar yüksek olabilir.
Tamam, o zaman daha da yükselecek.
Tamam, bol şans. Planına ne kadar güvense de Byron hala bulmacasındaki bir parçanın eksik olduğunu düşündü.
Üstüne bir kat daha eklemek istiyorum ama parayı mümkün olduğunca güvence altına almam gerekiyor. Ve daha önce yanıcı maddeleri kullanmayalım demiştim. Ama izolasyon sağlarsak patlama paraya zarar vermeyebilir.
Bak, Indiana Jones şununla nükleer patlamadan çıktı.
Evet ama hiçbir şeyin eski kalitesi kalmadı yani.
<laughs> Gerçekten mi? Dayanamaz mı sence?
<laughs> Yani bence dayanır belki.
Sanırım Byron şu Indiana Jones şakamı biraz düşündü. Çünkü sanki parayı patlamaya karşı koruma konusunda kutsal kaseyi bulmuş gibi görünüyor.
Ya nedir bu? Ne bulduk biz şimdi? Şunu bir çevirelim. Bir, iki, üç, çevir. Ah. Aa evet. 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 Burada çok evet var. Parayı işte bunun içine koyacağız. Sonra bariyerimin en dibine gömeceğiz.
Byron artık ihtiyacı olan her şeye sahipti ve tam hızla devam etti.
Tuttun mu? Evet, üst üste koymaya başlayacağız. En tepeye kadar. Bu boş alana da tuğlaları istiflemem gerekiyor. Tamamdır, hepsi buraya gelecek. Benim hayattaki yaklaşımım, yani felsefem şudur. Başarı ya da ölüm. Hemen her konuda. Eh, hiçbir zaman yedek bir plan yapmam. Ah. Çünkü cesaretin ve yiğitliğin olmazsa olmazı aslen korkudur.
İtiraf etmek gerekirse Byron'ın savunma stratejisi bayağı kusursuz görünüyor. Ancak yapısının en tepesine devasa bir fiberglass tekne yerleştirmeye karar verince her şey değişti. Bu da bırakacağımız devasa bombanın hemen yanında yanıcı bir nesne duracak demek oluyor.
Tekne fiberglass değil mi?
Of ya. Fiberglass olmaz. Bizi ancak ve ancak metal kurtarır. Benim kafa harbiden gitti ha.
Süre doldu.
İyi misin?
Evet, şey yaptığım her şeyi acaba doğru muydu diye düşünüyorum.
Nasılsın Byron?
Şaka gibi be Jimmy.
Ah.
Kanka beni resmen alıp diri diri gömdün. Sonra doksan kilo ağırlığındaki parayla
Mayın tarlasından geçtiğimizi unutma.
beni mayın tarlasından geçirdin.
Ve ayıyla aynı yere kapattım.
beş yüz kiloluk bir ayıyla, sıradan bir ayı değil.
<laughs> Kocamandı.
Ama nihayetinde her şey az sonra yaşayacağımız o kısacık ana bağlı. Az sonra önümüzde yaşanacak.
Gerçekten her şey.
Benim için asıl önemli olan tek şey eşim ve çocuklarımın kahramanı olmak ama etkili bir zihin şunu görür ki korkmak doğaldır. Önemli olan o korkunun ortasında ne yaptığın. Korku olmadan cesaret de olmaz.
İşin ucunda tam üç yüz seksen dört bin dolar var. Eşin ve çocukların da izlemeye geldi ve her şey işte bu patlamaya dayanıyor.
Aa, olamaz.
Gergin misin?
Evet, aşırı gerginim.
Tamam, son sözlerin.
Hadi artık yapalım.
Üç, iki, bir. Bombayı bırakın.
Oo!
Her şey alev aldı.
Hadi.
O kadar çok alev var ki.
Byron, orada bomba patladı. Dikkatli ol.
Hayır.
Ah, vay canına, resmen yanıyor.
Hadi Byron hadi. Teknenin altında, teknenin altında.
Ah, hala varmış, hala varmış. Ah, koyduğu tekne. İşte bütün parayı koyduğu buzdolabı orada.
Tamam, yavaşça indirin. Aa, evet.
Kader anı geldi.
İşe yaradı.
Oh!
Evet.
Tebrik ederim.
Evet.
Para yanmadı.
Uh, evet.
Ah. <laughs> Hey, sakin ol. Tebrik ederim.
İnanamıyorum.
Tam tamına üç yüz seksen dört bin dolar.
<laughs> üç yüz seksen dört bin dolar. Başardık. Bu bizim için çok şey değiştirecek. Çiftliğe traktör alacağım.
mister Beast'e abone olun.
Bence de.